Aslında sistem, bunu seninle konuşmuştuk, 80'lerde bozuldu.
Tabii.
İşletme modeli biz moda üretip satacağız diyen büyük CEO'ların haute couture markalarını alıp gruplaşmaya gitmesiyle oldu.
Ele alıp sonuçta işte atıyorum bütün markaların daha şeyleri sokakta olanlara yönelik şeyler yapmasıyla oldu. Bir taraftan iyi bir şey oldu, herkese ulaşılır oldu ama kötü mala doğru dönüştü, değil mi?
Monopoli olmasıyla beraber o işte verilen söz tutulmadı. Yani daha az gelir sahibi olanlar daha fazla ürüne ulaşacak ve ülkeler en başlarda, en baş üretim işte o ülkelere gidip üretim kanalları, radarları arttığı zaman evet iş gitti, işçilik gitti.
Hı. Bir dönem oldu. Bir dönem oldu, değil mi? Evet. Hı.
Ama şöyle bir şey var. Bunun İngilizce'deki en güzel tanımı race to the bottom. Biz aşağıya doğru gitmeye çalıştığımız için gittiğimiz ülkeleri de daha ucuz ülkelere gitmek için değiştiriyoruz. Bunu lüks de aslında bir ölçüde yapıyor.
Hı. Hı.
Yani son çıkan skandallarla biz o bir ülkede üretilen üretim markası Made in Italy veya Made in France'ın içinin aslında yavaş yavaş boşaldığını görüyoruz.
Çünkü yok artık oralarda değil zaten üretim.
Üretim oralarda olmakla beraber şunu açık açık söyleyeyim. Konfeksiyon çok karışık bir sistem.
Hı.
Konfeksiyon yani hazır giyim dediğimiz şey fasona çıkmak denen bir tabir var.
Hı.
Çünkü markaların çoğu artık kendi ürününü üretmiyor.